Evet, merhabalar arkadaşlar. Üslü ifadelerle ilgili başka bir soruyla devam edelim. Mutlak değer A bir ve birden büyük, ondan küçük bir gerçek sayı ve n bir tam sayı olmak üzere A çarpı on üzeri n gösterim bilimsel gösterimdir. Aşağıda verilen termostaki suyun yarısı çaydanlığa dökülerek misafirlere dağıtılıyor. Bu çaydanlıktaki çay on tane çay bardağına tam olarak doldurulduğuna göre bir tane çay bardağının alacağı çayın litre cinsinden bilimsel gösterimi nedir diye bir sorumuz var. Hemen bakarsam termostaki suyum ne kadarmış? on iki virgül beş litreymiş. Ben bunun yarısını alacak olursam on iki virgül beşin yarısı altı virgül yirmi beş litre yapmış oldu. Bu çaydanlığıma boşalttığım, çaydanlığıma döktüğüm suyu. Şimdi ben bu suyu da, yani bu çay, çayları da on tane eşit çay bardağına paylaştırmam lazım. Dolayısıyla ne yapmış oluyorum? altı virgül yirmi beşi ona bölmüş oluyorum. Hemen şurayı düzenler isem ben altı virgül yirmi beş çarpı şu onu ben yukarıya nasıl çıkartıyordum? Üzerinde gizli bir vardı. Eksi yoksa üzerinde paydadan paya çıkartırken ne gelir? Üstünün önüne eksi geliyordu. Baktığım zaman benden bilimsel gösterimini istemiş. Şu bulduğum ifade benim neydi? Bir tane çay bardağının alacağı çayın litre cinsinden bilimsel gösterimini bulun diyordu bana. Bu da benim bir tane çay bardağımın alacağı çayın litresi olmuş oldu. Dolayısıyla bilimsel gösterim şartımı da sağlamış mı? Sağlamış. sıfır ile on arasında bir değer olması gerekiyor. altı virgül yirmi beş sağlıyor. Bu da hangi şıkkımda var? D seçeneğimde var. Dolayısıyla cevabım D seçeneği. Başka bir soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.